Her zaman elle tutulur sonuçlar getirmeyebilir ama vazgeçilmezdir. Türkiye ulusal şuurunu ve ulusal haysiyetini ciddi biçimde arttırmış bir ülkedir. Jeopolitik olarak küresel bir güç haline gelmiş bulunmaktadır Türkiye ve aynı zamanda Recep Tayyip Erdoğan da Orta Doğu'da ve Avrupa'da barış müzakereleri ve anlaşmazlıkların dostane yöntemlerle çözülebilmesi noktasında ciddi, güvenilir <coughs> ve aranılan bir aracı, arabulucu haline gelmiştir. Recep Tayyip Erdoğan tarihin ne gerektirdiğini çok iyi anlıyor. Artık tarih her zaman cesurlara destek oluyor. Zayıfları önemsemiyor. Bunu çok iyi biliyoruz. Benim Sayın Başkan Erdoğan'la dostluğum ve sevgili kız kardeşim Emine Hanım'la olan dostluğum uzun yıllara dayanıyor. Bizlerin ilişkileri tamamen dayanışma ve anlayışa dayalıdır. Çıkarlara dayalı değildir. Uzun çağlar boyunca yaşanmış olan sıkıntıların sonrasında artık yeni bir çağ başlıyor. Sayın Emine Erdoğan ve Recep Tayyip Erdoğan ve tüm ailesi benim çetrefilli zamanlardan geçtiğim dönemde bana yardım ellerini uzatmış bulunmaktadır. Uluslararası oyuncuların bana sırtını döndüğü bir noktada bana hakikaten de ciddi biçimde destek olduğunuz için sizlere her zaman olduğu gibi yine müteşekkirim efendim. Desteğiniz benim için en yıkıcı, en felaketlerle dolu bir zamanda ortaya çıktı. Hiçbir çıkar gözetmeksizin bana kardeşlik, dostluk ve sevgi gösterdiniz, şefkat gösterdiniz. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın kız kardeşim Emine Erdoğan, hiçbir zaman sizleri unutmayacağım. Yaptıklarınızı asla unutmayacağım.
President Erdogan's journey is one of remarkable defiance.
Recep Tayyip Erdoğan'ın hikayesi büyük bir meydan okuma aslında. Tutukluluktan devletin başına giden bir öyküsü var. Bu sadece bir hayatta kalma hikayesi değil. Bir gurur hikayesi, zorlukların karşısında yenilmeme ve güçlü, kararlı ilerleyişe devam etme hikayesidir. Türkiye bugün her zaman olduğundan daha güçlü, daha özgüvenli ve daha kararlı. Kendi modern tarihi boyunca olmadığı şekilde özgüvenli bir ülkeden bahsediyoruz. Ve bunun sebebi de sizin yaptıklarınız, sizin çabalarınız Sayın Erdoğan. Bugün sizleri burada ağırlıyoruz. Sadece bir devlet başkanı ünvanıyla değil, Sayın Emine Erdoğan sadece First Lady olarak burada bulunmuyorsunuz.
Sınırları ötesine geçen etkisi hissedilen bir lidersiniz ve tüm dünyada sevilen, takdir gören lider olduğunuz için bizlerle olmanız bizleri çok gururlandırıyor. Dolayısıyla Malezya hükümeti ve Malezya halkı adına, tabii ki de kendi adıma ve ailem adına sizlere en kalbi duygularla teşekkürü bir borç biliyorum. Ekselansları Sayın Recep Tayyip Erdoğan, varlığınızla bizleri onurlandırdınız. Sizin işbirliğiniz, sizin bilgeliğiniz ve sizin dostluğunuz bizler için çok kıymetlidir. Ve ilişkilerimizi daha da derinleştirmek için barışa, refaha ve ortak kaderimize yürüdüğümüz gelecekte de sizlerle yan yana durmaya devam ediyor olacağız. Şimdi büyük bir onur ve gururla sevgili kardeşim Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı sahneye davet etmek istiyorum.